Ama dergide yazdığımız taleplerle Abdullah Öcalan'ın 1990'larda yaptığı açıklamalar, televizyonlarda yayınlanan ve Sokak Dergisi'nde de kendisiyle iki sayı bir söyleşi yayınlamıştık. O taleplerle hayli örtüşüyor. Yani o kadar da elden kaçmış bir şey diye bugün nedense düşünmek de istiyorum. Ve bizim bu yayınımızdan 3 yıl sonra 1993 yılında Özal iktidardaydı ve Türkiye'de ilk ateşkes ilan edildi. Bu ateşkesin de süresi fazla olamadı. Mayıs'ta 33 askerin hayatını kaybetmesiyle ilk ateşkes akamete uğradı ya da yok edildi. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. 93, 33 erin öldürülmesi, hayatlarını kaybetmeleriyle ilgili aslında yaşanan şuydu. 33 er tahliye ediliyor, terhis ediliyorlar pardon. Terhis ediliyorlar ve bir otobüse bindiriliyorlar. Hiçbir koruma yok. Ve oradan merkeze gidecekler ve kendi memleketlerine dağılacaklar. O zaman yapılan açıklamada ki tam o sırada Öcalan Baralias'ta, BK'da bir basın toplantısı düzenlemişti. Uluslararası basın ve Türkiye'den her gazeteden gazetecileri davet etmişlerdi. Ben de onlardan bir tanesiydim. Ve o yolda biz giderken 33 erin ölmesiyle birlikte ateşkes bitti. Ve her iki tarafta aslında bu konuyla ilgili soruşturma açtıklarını, yani her iki taraf derken hem PKK hem de Genelkurmay Başkanlığı bu olayın nasıl olduğuyla ilgili açıklamalar, soruşturma açacaklarını bildirdiler. Sonra da ben aslında çok bilmiyorum. Cumhurbaşkanları, başbakanlar, askeri yetkililer ve paramiliterler ifade özgürlüğünün önünde engelleyen paramiliterlerin resimlerini Paris'te çeşitli garlara, yere fotoğraflarını koydu. Bu fotoğraflarda Türkiye'ye düşen de Kıvrıkoğlu orada yer aldı. Dönemin Genelkurmay Başkanı. Dönemin Genelkurmay Başkanı'nın o kocaman 200 metrekare falandı galiba, şimdi tam hatırlayamıyorum. Yani Parisliler sabah kalktıklarında işlerine giderken Kıvrıkoğlu'nun üstüne basa basa metrolarına bindiler. Bu böyle olunca da Ecevit'in açıklamaları var. Başbakan kendisi o sırada. Fransa'ya nota çektiler ve dedikleri şey şu: çok ayıp ettiniz. Sınır tanımayan gazeteciler için de dava açtılar. Bunu yapamazsınız diye.
Ve bunun aslında Türkiye'ye dönüşü şu oldu. O sırada ben sınır tanımayan gazeteciler temsilciliğinden yeni ayrılmıştım. Ama bunu herkes de o kadar bilmek zorunda değil. Benim yerime meslektaşım, çok sevgili meslektaşım Erol Önderoğlu gelmişti ve biz ikimiz inanılmaz bir linçle şey yaptık. Bizim sınır tanımayan gazetecileri nasıl yönettiğimiz, yönlendirdiğimiz üzerinden. Şimdi bugün bütün bu yaşadıklarımız aslında bugüne de bayağı ışık tutuyor. Ama ne tür farklılıklar var derseniz öncelikle şunu söyleyeceğim. Aslında o zaman az önce de söylediğim gibi vurgulamak istiyorum bunu. Gazeteciler hakikaten illaki bir şey yapılabileceği görüşüyle mücadele ettiler. Bununla ilgili hapse giren arkadaşlarımız oldu Kürt olmayanlardan. Fakat bugün gelinen noktada başka türlü bir medya var. Yani holdinglerin medyasından AKP'nin ve iktidarın medyasına geçmiş olduk. Tabii holdinglerin medyası iktidarla iç içeydi. Sermaye, iktidar el eleydiler ama bu artık sermayeden de o kadar mutlu olamama, ondan da ki TÜSİAD Başkanı'na ve yardımcısına, hani onlar da zaten sorgulandılar, dava açıldı haklarında. Böyle bir şey var ve şu andaki medyayı aslında iktidar medyası ve iktidar karşıtı medya olarak öncelikle ikiye ayırmak gerekiyor. Bu ikiye ayrılışta iktidar medyası kısmı son derece net, giderek de çoğalıyor. TMSF falan da giriyor işin içine. Ve bunun artık oranı %90 falan, bunları hesaplamak bile o kadar kolay değil. Ne oluyor? Şu anda çözüm tartışılıyor, süreç tartışılıyor ki bunu da adlandıramıyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Yani adı konmamış bir şeye tartışıyoruz. Fakat işte komisyon çalışmaları var, başka gelişmeler var. Dolayısıyla artık bunlara çok fazla takmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Yani buralardan sorun çıkmasın diye düşünülüyor. Gazeteci olarak bunu söylüyorum. Karşı medyada ki onun da büyükçe bir bölümü herhangi bir milli durum olduğunda tamamen onlarla değişiyorlar. Dolayısıyla geriye çok az bir medya kalıyor. Yani güç odaklarından bağımsız medya çok az. Bunun zaten yürütülmesi de çok az. Ama yanı sıra gazeteler, gazeteciler de umutsuzluk içinde, belirsizlik içinde ve giderekten nerede çalışıyorlarsa çalışsınlar, istisnalar bir yana, artık yapılması gerektiği gibi haber yapmakta da o kadar hevesli değiller. Bir heves kırıklığı içinde ve bunun yani haberin mücadelesini vermek, haberle ilgili tartışmak yaratılan sansür ve otosansür ortamında o kadar da kolay bir şey olmuyor. O nedenle de kenara çekilmek, işsiz kalmak, hapse düşmek, yargılanmak, pek çok pek çok pek çok şey var, Alternatif var. AKP medyasının ve diğerlerinin büyük bir bölümünün aslında çözüm sürecinde pozitif sanki yayın yapıyormuşçasına sürekli bir kışkırtma, provoke etme durumunda oluyorlar. Bu konuda tabii ki başka gazetecilerle, yani bu söylediğimi aslında şöyle anlamanızı rica ediyorum. Bu söylediğimden hiçbir gazeteci muaf değil. Yani sağında, solunda, özgürlükçü, nasıl adlandıracaksak adlandıralım. Okuduğumuz bütün yayınlar için bu tür şeyler, niyetler söz konusu ve bunlara dikkat edilmeksizin haber yapılıyor. Ve aynı zamanda da habere olan ilgi, heves kırıldığı için, riskleri ve tehditleri çok fazla olduğu için gazeteciler yani sessiz kalmayı ya da problem yaratmayacak haberleri yapmaya devam ediyorlar.